Merhaba çocuklar. Önceki videomuzda düşünen bilgisayarlar konusuna başlamıştık. Düşünen bilgisayarlarda yani konu olarak algılama blokları ve işlemler bloklarının bazılarını kullanmıştık. Bunun yanında kendimize veri bloklarından bir değişken oluşturmayı ve özel taşlardan kendi kod bloklarımızı oluşturmayı görmüştük ve Uzaylıyla Sohbet isminde bir uygulama yapmıştık. Siz de kendi karakterlerinizle, kendi konuşmalarınızla uygulamanızı yapıp denemişsinizdir. Şimdi konumuzun devamında 23 Nisan için okulumuzu süsleyeceğiz demiştik. Bunun için bazı resimlere, görsellere ihtiyacımız olacak. Bir bayrak resmine ihtiyacımız olacak ve bir afişe ihtiyacımız olacak. Bunlar için de internetten, Google'dan bunları bulabilirsiniz. Açtığınızda 23 Nisan afişi dediğinizde çeşitli afişler çıkar karşınıza. Onlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Buradan görseller kısmına geçip görseller kısmından beğendiğiniz herhangi bir afişi alıp kullanabilirsiniz. Mesela şunu alalım. Resmi farklı kaydet dediğimizde masa üstümüze 3 Nisan yazalım. Kaydetti. Bir de bayrak bulalım. Bayraklardan da böyle aşağı doğru olanlardan seçebilirsiniz istediğinizi. Farklı bayrak çeşitleri var. İlla aşağı doğru olmak zorunda değil. Şöyle bir bayrak seçebilirsiniz. Yan bayraklar seçebilirsiniz. İstediğiniz bayrağı seçebilirsiniz. Şunu alabilirsiniz. Buradan istediğiniz bayrağı seçip az önceki gibi kaydettikten sonra projemize yapmaya başlayabiliriz. Bayrağınızı seçtiniz. Yine PowerPoint dosyamız üzerinden adımları ben anlatacağım. Scratch üzerinden anlatacağım. Siz buradan adımları takip edebilirsiniz. Ben Scratch uygulamasına geçiyorum. Önceki uygulamam şu şekildeydi. Bunu da tekrar bir göstermek için açık bıraktım. Kuklamızın üzerine tıkladığımızda ismimizi soruyordu. Verdiğimiz yanıta göre bize merhaba diyordu. Daha sonra okula gidiyor musun? Yine verdiğimiz yanıta göre evet veya hayır'a göre farklı tepkiler veriyordu. Ve daha sonra Ay'a gitmek ister misin diye sorduğunda yine evet dediğimizde bu defa dekoru değiştirerek bize tepki veriyordu. Veya farklı bir şey dediğimizde hiçbir şey yapmadan programı bitiriyordu. Böyle bir uygulamamız vardı. Şimdi yeni bir uygulama açıyorum.
Kaydetme diyoruz. Yine kedimizi ekrandan siliyoruz. Boş bir ekranla başlıyoruz. Önce bir dekor seçeceğiz. Dekor kütüphanesinden <clears throat> bir dekor seçmemiz gerekiyor. Burada tüm kısmı açıkken aşağı doğru kaydırdığınızda değişik okul seçenekleri var. Ben şu ikinciyi seçeceğim. Böyle bir dekorla çalışırım. Dekorumuzu seçtikten sonra bir karakter kukla seçmemiz gerekiyor kendimize. Kukla kütüphanesinden istediğiniz kuklayı seçebilirsiniz. Bakalım hangisini seçelim? Şunu seçelim. Devin. Kuklanızı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Tabii kuklanızı seçtikten sonra şu anda çok büyük oldu bakın okula göre. Biraz kuklamızın boyutunu şöyle kapıdan geçecek şekilde küçültelim. Kapıdan içeri girmeyecek ama biraz orantılı olsun. Böyle bir kukla seçtik ve ekledik. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımızda programımız başlasın. Yeşil bayrağı tıkladığımızda bize çeşitli bilgiler versin önce. Mesela 2 saniye boyunca merhaba, merhaba arkadaşlar dedi. Sonra biliyorsunuz yarın 23 Nisan, tekrar kopyasını çıkardık. Okulumuzu hep beraber süsleyelim. Süsleyelim mi? Dedi. Bunları bu şekilde sorduktan sonra şuraları 3'er saniye yapalım. Yazılar uzun, onları okusun. Şimdi karakterimizi herhangi bir yere gitmesini istiyoruz. Karakter farklı bir yerde olabilir ama karakterimiz şurada dursun, kaldırımın üzerinde dursun. Her seferinde buraya gelsin diyoruz. Onu da şöyle yapıyorduk. Karakterimizi alıp istediğimiz yere bırakıyorduk. Bıraktığımızda hareket bloklarının altında XY noktasına git komutu vardı. Bunun bir benzeri şu kadar saniyede XY noktasına süzül. Yani o böyle ekranda hareket ediyormuş gibi görünecek. Şöyle diyelim, bir saniyede XY noktasına süzül. Karakterimiz burada dursun. Kaldırımın şöyle kenarında dursun. Şimdi okulumuzun süsleme kısmına geçebiliriz ama süslemede kullanacağımız az önce dediğimiz gibi her şey Scratch'ın içinde yok. Onun için dışarıdan bayrak ve afiş ekleyecektik. Bunu da şuradan yapıyoruz.
Kuklayı bilgisayardan seç diyoruz. Bilgisayarımızda daha önce kaydettiğiniz bayrak ve afişleri buradan seçebilirsiniz. Ben ne isim vermiştim? Şöyle 23 Nisan demiştim. Bunu da aynı bir kukla gibi istediğiniz boyuta küçültebilirsiniz. Çok küçülttük. Yanındakinden biraz büyütebiliriz. Şurada olmasını istiyorum bunun. Bir de bayrak ekleyeceğiz. Ben şöyle bayrak bulmuştum. Bunu da camlara uygun şekle şöyle getiriyoruz. Şimdi bundan bir tane daha kopya çıkaracağım. Sağ tarafı da koyalım. Şöyle bir süsleme yapabiliriz. Bunları bilgisayarımızdan ekledik. Bilgisayardan nereden ekleyeceğimizi tekrar gösterelim. Şuradan kukla kütüphanesinden seçmiyoruz da hemen yanındaki iki yanındaki kutucuktan kuklayı bilgisayardan seç kısmından seçiyoruz. Şöyle yapacağız. Bunları tabii biz süsleyeceğimiz için ilk başta bunların görünmesini istemiyoruz. Onun için kuklanın üzerine şu alt kısımda sağ tıkladığınızda gizlen diyebilirsiniz. Hemen yanındakini de gizleyelim. Biz bunlara bastığımızda, yani biz bir şeyler yaptığımızda görünmesini istiyoruz. Afişimizi de sonradan göstereceğiz. Yine gizlen diyoruz. Bunları ekranımızdan gizledik. Şimdi karakterimize geldiğimizde şöyle yapalım. <clears throat> Önce bayraklarımızı asalım. Önce 1 ve 2 tuşlarına basarak bayraklarımızı asalım dedik. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi klavyeden bir tuşuna basıldığını nasıl anlayacağız? Bunu anlamak için algılama komutlarında herhangi bir tuşa basıldı mı komutu var. Bakın bu tuşa basılıp basılmadığını bilgisayar bizim için algılıyor. Onu şöyle kullanacağız. Ctrl D olana kadar bekle. Ne olana kadar bekle? İki tuşu basılana kadar bekle. 1'e bastığımızda kuklamız görünecek. İki tuşuna bastığımızda diğer 1'e bastığımızda bayrağımızın biri görünecek. 2'ye bastığımızda diğer bayrak görünecek. Diğer bayrak göründüğünde bu defa komutumuza devam edebiliriz. Şimdi iki tuşu basılana kadar bekle dedik. Tamam. Burada biraz bekleme koyalım. Bayrağın asıldığını görelim. Bunları yapacağız. Bunları yaparken de şuraya geri dönmemiz lazım. Bayraklarımıza bir tuşuna basıldığında görünmesini istiyoruz. O zaman diyoruz ki yeşil bayrağı tıkladığında Yeşil bayrağı tıkladığında sürekli kontrol etsin. Neyi kontrol etsin? Bir tuşuna basıldı mı diye kontrol etsin. Buradan biri bulalım. Bir tuşuna basıldı mı kontrol etsin. Bir tuşuna basıldığında ne olacak? Eğer ise değilse'yi kullandık. Yanlış yaptık. Eğer ise'yi kullanacağız burada. Bir tuşuna basıldıysa bayrağımız görünecek. Yeşil bayrağı tıkladığımızda ise gizlenecek. Bunun aynısını diğer kukla için de alıyorum. Bunu da iki tuşu için yapacağız. Evet. Şimdi basalım yeşil bayrağı. Merhaba arkadaşlar dedi. Biliyorsunuz yarın 23 Nisan. Okulumuzu hep beraber süsleyelim mi? Süsleyelim. Nasıl yapacağız? Önce 1 ve 2 tuşuna basarak bayraklarımızı asalım dedi. Şimdi bir tuşuna bastığımda bayrağım biri gelecek. İki tuşuna bastığımda diğer bayrağım gelmiş olacak. Bunu yaptık buraya kadar. Bir de afişimizi asalım. Hemen devam edelim. Şuradan kopyasını çıkarıyorum. Şimdi de 3 tuşuna basarak afişimizi asalım. Şimdi 3 tuşunu kontrol ediyoruz. Buradan 3 tuşuna basılana kadar bekle diyoruz. 3 tuşuna basıldığında da yine aynı komutu alıp afişe kopyalıyorum. Bu defa da 3 tuşuna basıldığında afiş görünecek. Yani kodlarda çok büyük bir farklılık yok. Yine bir saniye bekleyecek. Tekrar çalıştıralım. Bakın bayraklar gizlendi. Biliyorsunuz yarın 23 Nisan. Okulumuzu hep beraber süsleyelim mi? 1 ve 2 tuşuna basarak bayraklarımızı asalım. 1'e bastık birinci bayrak. 2'ye bastık ikinci bayrak geldi. Şimdi afişimizi asabiliriz. 3 tuşuna bastım. Afişimiz de geldi. Şimdi programımız bu kadar yaptık. Buna başka süslemeler de yapabilirsiniz. PowerPoint'te balon eklemiştik. Balonları çıkmasını sağlayabiliriz. Buradan balonlarımızı eklemeye başlayalım. Kuklalar kısmından balon bulacağız. Balonlarımız nerede kaldı? Kuklalarımızdan balonları, evet şurada balonu ekleyelim. Küçültebiliriz.
4 tane de balonumuz olsun. Balonlar da şuralarda görünsün. Şimdi balonların kılıklarına geldiğinde bakın farklı renkte balonlar var. Birinci balonumuz mavi olsun. İkinci balonumuz da mavi olsun. Üç ve dördüncü balonlar da mor olsun. Bu şekilde kendiniz de balonu boyayabilirsiniz. Farklı renkler yapabilirsiniz. Bunların da yine ilk başta gizlen diyoruz. Gizlen diyoruz. Görünmesini istemiyoruz. Gizlen dedik. Bunları nasıl görünür yapacağız? Bunları da 4 tuşuna basarak bu defa yazı yazmadan 4 tuşuna basana kadar bekle diyelim. 4 tuşuna basıldığında da bunu bütün balonlarımıza 4 tuşuna basıldığında görün şeklinde komutumuzu vereceğiz. Yaptık. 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 Bu kopyalama işlemini bir de kontrolünü yapın. Tek tek bakın olup olmadıklarına. Evet. Şimdi yeşil bayrağa bastım. Merhaba arkadaşlar dedi. Biliyorsunuz yarın 23 Nisan. Okulumuzu süsleyelim mi? 1'e bastık. Birinci bayrak. 2'ye bastık. İkinci bayrak. 3 tuşuna basarak afişimizi asalım. Afişimizi astık. Burada hiçbir şey söylemiyor. Bekliyor. 4'e bastığınızda sürpriz olarak da balonlarınız gelmiş olacak. Bu şekilde süslemelerinizi arttırabilirsiniz. Farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Bu projeyi de burada bitirebiliriz. Kendiniz farklı elemanlar, farklı kuklalar ekleyip farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler dilerim.